Ne söyleyeceğini bilmediğinde ne söylemelisin? Üzerinde oturduğun söz sandalyesini birisi aniden altından çekiverse ne söylemen gerektiğini biliyor musun? Birinci olarak birisi yaralayıcı bir sözle kafanı allak bullak ettiğinde ne söylememek gerektiğini bilmen çok önemli. Bu doğru değil türünden şeyler söyleyerek kendini savunmaya ya da olumsuz açıklamayı, bunu kabul etmiyorum türünden bir yalanlamayla reddetmeye çalışma. Niçin? Birisi sana beklenmedik bir sözlü darbe indirdiğinde sen infial içinde bunu reddederek karşı saldırıya geçersen zokayı yutmuşsun demektir. Eğer birisi niçin hep savunmadasın derse ve sen de hayır hiç de savunmada değilim diye karşılık verirsen sadece onun açıklamasını pekiştirmiş olursun. Eğer birisi bir bayanı aşırı duygusal olmakla itham ediyor ve o da ben duygusal değilim diye itiraz ediyorsa ister istemez iddiayı kanıtlamış olur. Akıl her şeyi harfiyen alır ve bir fikrin tersi üzerinde odaklanma yeteneği yoktur. Bu bana saçma geliyor. Bir şeyin doğru olmadığını söylemek nasıl olur da onu teyit eder? Büyük soru. Aklın söylenen bir şeyin tersini tahayyül etmediğini anlamak gerek. Sadece işittiğini duyar. Ona bir şey yapma dediğinde tam da önlemek istediğin şeyi yapar. Basit bir örnek bunu gözler önüne serer. Lütfen ağzımın suyunu akıtacak kadar tatlı, kaymaklı dondurmayla dolu bir kaseden, bir cam kaseden söz etme. Vanilyalı dondurmanın iki yanından aşağı süzülen lezzet dolu erimiş çikolata kümelerini tasvir etme. Üstünde kiraz taneleri bulunan çalkalanmış köpüklü beyaz krema tepeciklerini artık düşünme. Uzun saplı kaşığını o hoş tatlıların lezzet dolu karışımına daldırıp dudaklarına götürdüğünü ve dilinin ucuyla tattığını hayal etmeye son ver. Son verebilir misin? Aklın sözcüklerin çağrıştırdığı resimler üzerinde odaklanır ve etme, düşünme, son ver gibi talimatlara kulak asmaz. Sporcular bu yüzden hayallerinde arzu etmedikleri şeyleri değil, arzu ettikleri şeyleri canlandırırlar. Profesyonel koçlar bu yüzden bu kadar hızlı sallanma demez, daha yavaş sallan derler. Müzisyenler bu yüzden kendilerine yüksek sesle çalmamalıyım yerine yumuşak çalmalıyım derler.
Başkalarıyla konuşurken ya da kendi kendinle konuşurken sadece olumlu kelimeler kullan. Çalışma arkadaşın niçin sinirleniyorsun dediğinde ben sinirli değilim dersen izlenimini daha da pekiştirirsin. Bir dostun bu kadar ürkek olma dediğinde ben ürkek değilim dersen kelimeyi böyle olumsuz kullanman hoşa gitmeyen görünümü daha da güçlendirir. Richard Nixon bunu zor yoldan öğrendi. Mevkiini kullanarak kişisel yarar sağladığı yolundaki ithamlara televizyonda da yayınlanan bir röportajda ben düzenbaz değilim sözleriyle karşılık vermişti. Olumsuz suçlamaları geri püskürtmek amacını taşıyan bu sözler aslında konumunu daha da zayıflatmış ve kendisine duyulan tepkiyi pekiştirmişti. Bu çok önemli ilke her türlü iletişimde geçerlidir. Yerel televizyonların birisinin sunucusu bir gece programını şu deyişle kapatmıştı. İnsanları huzursuz etmenin en güvenilir yolu yapmayın demektir. Aynı şey başka arzu edilmeyen davranışlar için de geçerli. Sokakta birbiriyle dolaşan çocuklara kavga etmeyin dediğinde ne olur? Ağlamayacağım diye kendine güç vermeye çalıştığında bunun etkisi nasıl olur? Elemanlarına işe geç gelmeye artık bir son verin dediğinde ne olmaktadır? Bugünden itibaren kendinle ve başkalarıyla iletişim kurarken hep olumlu cümleler kullan. Şimdiden itibaren kendinle ve başkalarıyla iletişim kurarken hep olumlu cümleler kullan. Bugünden itibaren kendinle ve başkalarıyla da iletişim kurarken sadece olumlu cümleler kullan.